Bir şey sorabilir miyim?
Tabii tabii.
Bu 7 yıllık döngü işine ben inanıyorum.
Hı hı.
Çünkü benim hayatımda da var. Yani bir sene gelmiş, işim değişmiş, evim değişmiş ve bu böyle 2-3 defa olmuş ve hep arada gerçekten 7-8 yıllık döngüler olduğunu görebiliyorum.
Hı hı.
Şimdi bu 7 yıllık döngü, yani Uranüs'ün ikizlere geçmesi kimler için daha hayırlı, kimler için biraz zorlayıcı olabilir? Yani bundan özellikle daha çok etkilenecek birileri vardır muhakkak.
Var tabii. Şimdi bu evet bir günlük değil, zamana yayılan bir enerji ama şu var. Şimdi biraz daha sarsılarak yaşayacak olanları söyleyeyim önce.
Evet.
Bir kere İkizler Burcu olan insanların Uranüs tepesine geliyor. O yüzden bu 7 yıl içinde o dediğin muhakkak işte ev mi değişir, iş mi değişir, hayat mı değişir, kafadan çok köklü şeyler yaşayacaklar.
Hı hı. Olacak, evet.
%100. Ve yine bu burcun üyesi, hani onlar değişken grup, balık, yay ve başak grubu da kesinlikle bu değişim enerjisinden etkilenecektir. Bunlar biraz daha sarsıcı etkilenecek grup. Yani nedir? Belki mesela bir şeyi değiştirmek istemiyorlar. Bir konfor alanında kalmak istiyorlar.
Hı hı.
Orada update olmuyorlar. Olmak durumunda kalacaklar. Ya da mesela Uranüs şöyledir, kaosun gezegeni olduğu için hani siz oraya yapışırsınız. Hani asla bu şey, yani kötü de olsa yapışacağım, orada kalacağım, uğraşamam dersiniz. Bir sabah bakarsınız o şey yok. Yani mesela insan bazında bakarsa o kişi çarpmış kapıyı gitmiş. Ya da bir sabah işinizden olmuşsunuz. Yani bunlar da olabilir. Ya da olumlu düşünürsek eğer, mesela özellikle de bunu hava grubu enerjisi haritasında yüksek olanlar yaşayacak.
Hı hı.
Bazen ikizler de bunu alacak kavuşum nötr olduğu için.
Hı hı.
Terazi burcu alacak ve aynı zamanda kova burcu alacak. Yan destekçi olarak da aslan ve koçlar da yine olumlu fayda görebilir. Mesela belki siz de 2025 yılına kadar şiştiniz, oturdunuz, hani yapamadınız. Hani hadi aynen kabardınız.
Kabardınız, kabardınız.
Hadi bakalım neyse sonra sonra dediniz. Bir türlü olmadı, bahane buldunuz derken hop belki de o çok isteyeceğiniz işi kurmaya karar vereceksiniz. İşte ne bileyim, bir nefret ettiğiniz bir yerde çalışıyorsunuz. Asıl siz kapıyı çarpıp gideceksiniz. Aman şöyleydi böyleydi dediğiniz o belki sizi oyan ilişkiyi bitireceksiniz. Ya da işte hayatınızda ben bu ülkede istemiyorum, başka yere gitmek istiyorum diyordunuz ama yine bahaneler buluyordunuz. Hop kendinizi Avustralya'da bulacaksınız. Yani hayatınızda köklü değişimleri bu saydığım burçlar daha rahat, daha kolay bir şekilde yapacak.
<laughs> Yapabilecekler.
Ama şunu da söyleyeyim, herkesin haritasında hava grubundan, yani ikizler, kova, terazi ve yine yan destekçi ateşler, koç ve aslandan bir burç vardır.
Hı hı.
Yani illaki bir vardır.
Hı hı. Hı hı.